Aziz ve muhterem kardeşim, İslam'ın her derdine razı olduğunu söylüyorsun. Bu müjdenle bize aşk ve şevk veriyorsun. O halde iyi dinle. Vazifen dikenler arasında güller toplayacaksın. Ayağın çıplaktır batacak, elin çıplaktır kanatacak ve sen buna sevineceksin. Firavun kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler, konuştuğun için zindana atacaklar ve sen buna memnun olacaksın. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen ısınla sebze yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak, yakacaklar, yıkacaklar ve sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara sokarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın ve sen buna şükredeceksin. Anadan, yardan, serden ayrılacaksın. Candan, gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derini kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse mecnun olup çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın. Bulamazsan üzülmeyeceksin. Makamlar, servetler verilse de nefsini unutacaksın. Yalan, iftira, çamur fırtınalarına tutulursan hissiyatını terk edeceksin. Önüne demirden set koyarlarsa dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğneyle oyacaksın. Unutma, nerede olursan ol, küfrün ve cehlin ta temelini çürüteceksin. Bir gün Kur'an'ın etrafındaki surların yıkıldığını görürsen, hemen kemiklerini taş, etlerini harç, kanını da su edeceksin. Etrafına ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikeceksin. Kaleler fedailer ister, sen de o kalede fedai olacaksın. Bu mektubu okuyunca, Mesnevi okuyan Yunus Emre gibi uzun olmuş diyeceksin. Yunus'un ete kemiğe büründüm, Yunus gibi göründüm deyişi gibi sen de ne lüzumu vardı uzun uzun saymaya, kısaca Kur'an talebesi olacaksın deseydin yeterdi diyeceksin. Haklısın. Zira İslam yoluna giren bilir ki bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. Her kişinin değil, er kişinin yoludur. Seni bütün ruhu canımla kucaklar, gözlerinden öper, dualarına mukabele eder. Allah'ın rızası dairesinde buluşmak üzere mektubuma son verirken Dalalete düşen din kardeşlerimin kısa bir zamanda sizin gibi hidayete ermelerini Cenab-ı Vacibül Vücud Hazreti Allah'tan niyaz ederim. Zübeyir Gündüzalp.